Bugün size Atatürk'ün Yalova'daki yürüyen köşkünü anlatmak istiyorum. Bu köşkün hikayesi hem ilginç hem de etkileyici. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk, Yalova Millet Çiftliği arazisinde inşa edilen iki katlı, dikdörtgen bir köşk yaptırdı. Peki bu köşkü bu kadar özel yapan neydi? Atatürk bin dokuz yüz yirmi yedide Yalova'ya ilk geldiğinde Baltacı Çiftliği'nde bir çadırda konaklıyordu. Yalova'nın güzelliğinden çok etkilenen Atatürk, bin dokuz yüz yirmi dokuzda Bursa'yı ziyaret etmek için şehre geldiğinde iskele yakınlarındaki büyük bir çınar ağacını fark etti. Ağacın gölgesinde biraz dinlendikten sonra buraya bir köşk yapılsın dedi. Köşkün inşaatı yirmi bir Ağustos'ta başladı ve sadece yirmi iki gün sonra on iki Eylül'de tamamlandı. İşte Atatürk'ün kararlılığı ve iş bitiriciliğinin bir örneği. Peki Yürüyen Köşk ismi nereden geliyor? Yıl bin dokuz yüz otuz, Atatürk Yalova Köşkü'ne doğru çıkmakta bir de bakar ki bir bahçıvan koca bir çınar ağacını kesmek üzeredir. Atatürk, yahu sen hayatında hiç böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki kesmeye muktedir görürsün kendini der. Bahçıvan, paşam çınar ağacının kökleri köşkün temelini kaldırdı. Yaprakları da köşkün pencerelerine müdahale ediyor. Ya köşkü kaybedeceğiz ya ağacı keseceğiz der. Atatürk, gerekirse köşkü ağaçtan uzaklaştırırız der. İstanbul Belediyesi'nden bir ekip binayı tramvay rayları üzerinde beş metre doğuya kaydırmayı başardı. Bu olay Atatürk'ün doğayı korumaya ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Yürüyen Köşk bugün Yalova sahilinde Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nün içinde yer alıyor. Marsilya kiremitli çatısı, ahşap kaplamalı cepheleri ve zarif süslemeleriyle iki katlı, dörtgen planlı bir yapı. Pencerelerin klasik tasarımı, kat döşemelerinin kara mozaik ve mermer oluşu gibi detaylar köşkün incelikle tasarlandığını gösteriyor. Atatürk, bu köşkü hem dinlenmek hem de misafirlerini ağırlamak için kullandı. Vefatından sonra diğer tüm taşınmazları gibi Yürüyen Köşkü de Türk milletine bağışladı. Uzun yıllar bakımsız kalan köşk, iki bin altı yılında Yalova Belediyesi tarafından restore edilerek müzeye dönüştürüldü. Artık Yürüyen Köşk, tarihi ve kültürel önemiyle ziyaretçilerini bekliyor. Gelin, Yalova'ya yapacağınız bir gezide Yürüyen Köşk'ü ziyaret edin. Hem tarihi bir yolculuğa çıkın, hem de Atatürk'ün doğaya olan sevgisini ve çevre bilincini yakından görün. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.